Merhabalar, hoş geldiniz. İyi akşamlar Furkan, hoş geldin. Merhabalar. Merhaba Gifra, hoş geldin.
Evet, Instagram tarafında da <clears throat> postumuzu attık. Şimdi artık başlayabiliriz. Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkürler. Evet, herkes nasıl? İnşallah herkes iyidir. Selam, hoş geldiniz. Yakın zamanda randevuya giren var mı? Konsolosluk randevusuna. Varsa tecrübelerini paylaşmak isteyen kimse var mıdır? on üç Kasım değil mi? on üç, iki gün sonra. Evet, iki gün sonra. Aa, iyi, süper Furkan. Hayırlısı inşallah. Güzel haberlerini bekliyoruz. Güzel Hülya Hanım. İnşallah sizin de hayırlısı olsun. İnşallah. Valla e, hani randevuya girenlerden ricam şu. Bu hesapta para isteniyor mu istenmiyor mu mevzusu bir <clears throat> şey soru işareti olarak e, duruyordu. O konuda bir dönüş yapılırsa memnun olurum. E, Valla Güfran, şu anda on sene konusunda bir gelişme yok. Şöyle yok. E, yani meclisten normalde geçti bu şey, e, karar. E, İşte şimdi Cumhurbaşkanı'nın onaylanması, onaylaması bekleniyor. Eğer onaylarsa on sene geçecek. Ama kimleri kapsayacak, ne şekilde bir düzenek olacak, nasıl olacak onu bilmiyoruz. Onu biraz yaşayıp göreceğiz. Ee, hani söylenen vatandaşlığa başvuru yapmış hali hazırda. Ee, pardon, Miray Hanım'ın şeyi, cevap vereyim ben. Ee, Cumhurbaşkanı'nın onaylamasına göre e, konu şey yapacak, netleşecek. E, deniliyor ki hani Cumhurbaşkanı bunu Anayasa Mahkemesi'ne de gö- gönderebilir. Göndermeyebilir. İşte şimdi yok bir se- birkaç seçim falan bir şeyler daha olacakmış herhalde. Ondan dolayı riske girmeyebilir vesaire. Hoş geldiniz. Gezgin Not Defteri Fatih'cim. Ee, bundan mütevellit e, yaşayıp göreceğiz. Vatandaşlığa başvuranları kapsayabilir, kapsamayabilir, işte baştan itibaren kapsamayabilir gibi gibi bir takım senaryolar var. Yaşayıp göreceğiz. Ee, burada da şunu söylemek istiyorum ben. Ee, yani işte Portekiz'e gelirkenki aşamada aslında niyet nedir kısmı kritik konulardan bir tanesi. Yani işte ben Portekiz'i sıçrama tahtası olarak görürüm. Buradan işte Almanya'ya giderim, İsviçre'ye giderim falan filan gibi e, düşünceler varsa ki adamlar zaten bu düşüncelere yönelik olarak e, bu kararı çıkarmaya çalışıyorlar. İyi akşamlar Uğur Bey, hoş geldiniz. E, bundan dolayı istiyorlar ki işte e, Portekiz'e bağımlı olalım. İşte e, bu pasaportu aldığınız zaman çünkü çıkabiliyorsunuz artık. Pasaportu alınca artık Portekiz'de ikamet zorunluluğu olmuyor. Kritik konu bu. Fakat halen e, kalıcı oturum belgesi için halen beş sene mevzusu devam ediyor. Onunla ilişkin kanunda, tasarıda falan herhangi bir şey yapmadılar bildiğim kadarıyla. E, yani beş sene boyunca siz eğer burada önce iki senelik bir geçici oturum izni veriliyor. iki sene sonunda değerlendirme yapılıyor. üç senelik bir oturum izni veriliyor yine geçici. Onu da tamamladıktan sonra size kalıcı oturum izni veriliyor. Kalıcı oturum izni verildiğinde de gene e, yılın yarısından bir gün iki gün fazlasını Portekiz'de geçirmeniz gerekiyor. Bunun temel noktası da işte vergi mukimi olma mevzusu. Yani vergimizi Portekiz'e e, ödeme kısmı. Şimdi bugün E, bu konuya ilişkin olarak da işte daha öncesinde e, şey söylemiştim. Bu vergi, işte mali mevzular vesaire ilişkin olarak e, bir arkadaşımla da görüşme şansım oldu. E, ona ilişkin de bir tane bir video çekeceğim. Hani vergilendirme nasıl oluyor, nasıl olmuyor vesaire. E, detayları orada soracağız gibi düşünebilirsiniz. Bir de e, D iki vizesine yönelik olarak bir e, şey yapacağım. E, video çekiyor olacağım. E, ve e, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim bu konularda da. E, Portekiz'le Türkiye arasında da e, şey var, e, çifte vergilendirmeyi engelleme, önleme yasası var. E, buna ilişkin de detayları zaten e, konuşuyor oluruz. Evet, Gülfran sanırım yeteri bilgiyi verdim. E, Furkan haber veririm abi, ben P T hesabına para yollamadım. Evet, onu biliyorum. E, Furkan hesabına bir iki yüz üç yüz euro gibi bir rakam gönderip e, hesaba parası yolladı ama normalde bazen böyle şeyler oluyor. E, işte bu hesabı işte on bin euro gönderelim, göndermeyelim, yok işte konsolosluk şöyle istedi, istemedi vesaire. E, biraz kirli bir bilgi var. Onu net bir şekilde e, Furkan'dan bilgisini alırız. Benim bildiğimde zaten Portekiz hesabının açılması ama içinde herhangi bir para gösterilme zorunluluğunun olmadığı yönünde. Çünkü zaten ben buraya D yedi vizesiyle geldiğim için zaten ben pasif gelirimi ondan kazanıyorum. Pasif gelirimi, paramı yatırıyorum Türkiye hesabına. Oradan zaten bir faiz geliri elde ediyorum. Dolayısıyla o parayı zaten göndermemizi istemeleri saçma. Ama ha A I M A görüşmesinde zaten onu göstermeniz e, gerekecek hepimizin. Evet, Miray Kayacık, Bahadır Bey biz oğlumuz için iki tane okula mail attık. Portekizce zorunludur diye <laughs> maile cevap verdiler. Tavsiyeniz var mıdır? Ee, yani Portekiz zorunludur diye konuyu anlamadım açıkçası. Neden anlamadım? E çünkü zaten siz buraya geldiğiniz zaman çocuğunuz Portekizceyi bilmiyor. Bilmediği için okulların zaten P L N M diye bir kavramları var. Orada bu göçmen çocuklara yönelik olarak işte Portekizceyi anlatmak, Portekizceyi göstermek için ee, şey var, ne derler? Özel programları var. Bunu oğlumla yaptığım videoda detaylarını izleyebilirsiniz. İşte P L N M, işte daldırma sınıfı dediğimiz e, şekilde bu çocuklara Portekizce şeyi anlatılıyor. Portekizce öğretiliyor açıkçası. Dolayısıyla hani siz hangi okula mail attınız? Yani international'lara mı attınız, devlet okullarına mı attınız? Yani böyle bir şey hiç duymadım açıkçası ya.
Evet, Gezgin Not Defteri. İyi akşamlar herkese. İyi akşamlar. Gezi nokta com, Hülya Hanım. Ee, benim gerekli tutar P T Bankası'nda oğlumun ve kardeşimin T R'de olacak. Bakalım ne diyecekler. Valla e, bir şey demelerini beklemiyorum açıkçası. Çünkü e, mevcut durumda zaten şey var. Ne derler? E, paranın zaten Türkiye hesabında gösterilmesi kritik olan nokta. Yani adamların bizden istemiş olduğu nokta Türkiye hesabında para gösterilmesi ve oradan eğer bir faiz geliriniz varsa da oradan paranızı kazandığınızı göstermek ve bir hesabınızın para ol, hesabınızda para olduğunu, ondan sonra kendinizi idame ettirebileceğinizi vesaire e, o şekilde Portekiz hükümetine ispat edebilme mevzusu. Dolayısıyla hani bir sıkıntı olmamasını bekliyoruz açıkçası. Evet Uğur Bey, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Rica ederim İrfan. Uğur Eraslan, e, N I F için başvuru yapacağım. Sizce uzaktan nasıl yaparım? Siz, kısaca siz de özetler misiniz? Tabii ki. E, hoş geldin Ayda. E, şimdi şöyle, e, N I F için e n i f, e tire n i f nokta com diye bir adres var. Com da herhalde değil mi? Sonunu da hatırlayayım hemen. Pardon, netmiş. Hemen şuraya da yazalım. Evet. Buradan e, giriş yapıp zaten sizi yönlendiriyor. Yani bir ikamet belgesi, işte pasaport vesaire gibi o belgeleri e, yüklemenizi istiyorlar. O belgeler yüklendikten sonraki aşamada da e, size N I F'i temin ediyorlar. En e, geç olan şeyi seçin. Hani burada işte hızlı almak istiyorsanız üç gün, işte biraz yavaş almak istiyorsanız işte bir hafta falan filan gibi. Ben e, bir haftalığı seçmiştim yanlış hatırlamıyorsam. yüz euro seviyesindeydi. Yani şu an rakam ne kadar onu bilmiyorum. Dolayısıyla da e, hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sadece şöyle bir konu var. Çocuğunuz için siz N I F aldıktan sonra çocuk N I F alabiliyor. Aklınızda olsun, öyle bir ayrım var. Bir de N I F aldığınızda yaklaşık sekiz on hafta sonra da bir de şifre veriyorlar size. O şifreyle birlikte e, şey yapacaksınız. Ne derler?
Bu Financas'a giriş yapıp oradan işte e, şeyinizi ne derler, portale giriş yapıp işte adres değişikliğiydi. Yok işte e, şey tarafında maliye, mali işlere, mali mevzulara yönelik olarak o portale giriş hakkı sağlayabiliyorsunuz. Okula başvururkenki aşamada da gene oğlunuzun, işte kızınızın neyse portale N I F'i ve şifresiyle birlikte giriş yapıp okul başvuruları kısmında oradan yapabiliyorsunuz. Ha, eğer yapamazsanız da buraya geldiğiniz zamanki aşamada sekreterliğe gidiyorsunuz. Okulların bağlı olduğu her bir bölgede sekreterlik var. Oradan gerekli işlemleri halledebiliyorsunuz ama tekrar şeyi hatırlatmış olalım. on dört Temmuz, on beş Temmuz'a kadar mutlaka bu işlemleri yapmanız gerekiyor ki çocuklar şey olmasın, geç kalmasın. Biz işte daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Biraz geç kaldık, gelemedik tam olarak ondan dolayı. E, yeterli mi Uğur Bey? Detay, daha istediğiniz detay varsa onu yazın lütfen. Yerel özel okullara mail attık. Yani şöyle, e, ya böyle bir şey hiç duymadım ya, açık konuşayım.